Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu tunus işinin yapımını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Başlıyoruz. Bu düğümümüzü atıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şöyle söyleyeyim, iki tane yapayım ben. yedi tane, yedi, üç, on, on, yirmi, yirmi üç tane çekmem lazım. on beş tane çekmiştik. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ilmekle başladım arkadaşlar. Çünkü şöyle üç tane burada, yedi, üç, yedi, üç öyle gidiyoruz. Ben size şöyle iki tane yapımını göstereceğim için toplamda on, yirmi, yan içinde üç oluyor arkadaşlar. Şimdi şu şekilde düz gidiyoruz. üç, dört, dört, beş, altı, pardon, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, beş, on altı, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç. yirmi üç tane böyle klasik başladık arkadaşlar. Şu şekilde topluyoruz. Topladık arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Şimdi arkadaşlar iki, üç. Üçünü böyle alıyoruz. yedi tane önden alıyoruz ve böyle uzatıyoruz ilmekleri.
üç, dört, beş, altı, yedi, iki, dört, altı, yedi. üç tane yine böyle düz alıyoruz. yedi tane yine bu şekilde önden alıyoruz bakın arkadaşlar. Ve uzun tutuyoruz. Bu şekilde. yedi oldu. Burayı yine böyle topluyoruz. Evet arkadaşlar. üç yaptık burada. Şimdi bir, iki, üç, dördüncü zinciri böyle yedi taneyi birden alıyoruz arkadaşlar. yedi tane topladık. Düğümümüzü atıyoruz. bir, iki, üç. Burayı böyle normal alıyoruz. bir, iki, üç, dört. Pardon. Evet arkadaşlar. yedi taneydi. Yine bu şekilde bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Burayı yine böyle topluyoruz arkadaşlar. üç, şu topladığımızda dört, beş, altı ve yedi. Bakın arkadaşlar, bu tarafta dört tane, bu tarafta üç tane oluyor. Yine böyle düz burayı topluyoruz. Üçünü. Yine bu şekilde üç, dört, bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, bu şekil böyle toplayarak başa kadar geliyoruz arkadaşlar.
Şimdi tekrar örneğimizi oturtturacağız. Yine üç tane alıyoruz. Düz klasik. Yine önden ters yedi tane alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde böyle örneğimizi tekrar oturtturuyoruz. Uzun uzun çekerseniz daha güzel olur arkadaşlar. üç tane yine böyle klasik alıyoruz. Yine bu şekilde bir, iki, üç ve dört. yedi taneyi topluyoruz. bir, iki ve üç. bir, iki, üç, dördüncü de yedi tane topluyoruz. bir, iki, üç. Bu şekilde arkadaşlar örneğimiz oldu. Umarım anlamışsınızdır. Anlayabileceğiniz en kolay şekilde anlatmaya çalıştım. Ben yelek örüyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. E, yelek olur, battaniye olur. Ne isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Beğeni atmayı ve yorum atmayı, istediğiniz bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz, yapabilirim. E, takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.